Bedenin ön ortasına çalıştığımız yarım patın ölçülerini anlatmamı istemiştiniz. Ben bunu bir kalıp üzerinde ilk önce çalıştım. E, patın en genişliği on yedi santim, patın boyu ise on sekiz santim ve e, gerekli açıklamaları tek tek burada belirttim. Patı ortasına on altı santim aldım ve e, on sekiz santim iki santim yukarı çıkarak pat genişliğimiz ise üç santim ve bu şekilde kalıbımı hazırladım. Ve kalıbımı hazırladıktan sonra bir şablon kalıbı elde ettim. Bu kalıptan da yola çıkarak pat parçamı kesip ön ortasına yerleştirdim ve diktim. Patın etrafından diktikten sonra patı ortasından kestim. Patın sağına ve soluna doğru çıtlatmalar yaptım. Sonrasında kenardaki bir santim dikiş payımı katladım ve kalıbımda da gösterdiğim gibi şu çizgimiz kat yeriydi ve dolayısıyla şu çizgimden tekrar katlıyorum. Katladıktan sonra patımı artık geriye doğru çeviriyorum. Geriye doğru çevirdiğim patın kenarından diktim. Şu şekilde arkası ve yüzü de bu şekilde. Dikimini tamamladıktan sonra patın kalıbı tekrar yine paylaşmak istiyorum. Çünkü burada istenilen benden bu patın kalıbıydı. Daha iyi anlamanız için gerekli yazıları yazdım. Tela yapıştırmadım çünkü teknik bir çalışma. Şablonu da şu şekilde hazırladım. Bu artık benim sınıfta öğrencilerimle kullanacak olduğu bir şablon kalıbı. Sonrasında ben bu çalışmalarımı giyim üretimine temel dikiş teknikleri dosyamın içine alıyorum. Ve burada sınıf içinde bizim elimizin altında oluyor. Öğrencilerim de faydalanmış oluyor.